Olay Çiğli ilçesi Yeni Mahalle Mahallesi 8200 sokakta bulunan 3 katlı bir apartmanın 3. katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre saat 19.50 sıralarında 3. kattaki evden şiddetli bir patlama sesi duyuldu. Patlamanın etkisiyle evin camları kırılarak sokağa dağıldı. Sesi duyan çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine 112 acil sağlık, itfaiye ve polis ekipleri geldi. Patlamanın doğalgaz patlaması olabileceği ihtimali üzerine ise doğalgaz acil ekipleri olay yerine çağrıldı. Patlamanın yaşandığı eve giren itfaiye ekipleri Ş.Ö. isimli kişiyi yerde yaralı halde buldu. 112 acil sağlık ekiplerinin yaptığı müdahale sonrası Ş.Ö'nün sol el parmaklarının koptuğu, kol ve bacaklarında ise hafif yaralar olduğu belirlendi. Sedye ile ambulansa bindirilen ve Çiğli Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Ş.Ö'nün hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. İddialara göre Ş.Ö'nün bir arkadaşıyla beraber Menemen ilçesindeki tarlasında bulunan kayayı patlatmak amacıyla çok sayıda torpil ve düzenek malzemesi aldığı, patlayıcıyı evde hazırlarken torpillerin infilak ettiği ileri sürüldü. Polisin olayla ilgili başlattığı soruşturma sürerken ilk incelemelerde olayın terör bağlantısının bulunmadığı öğrenildi.